Genelde mesleklerimiz ee, bu okulda demek ki mesleklerimiz sosyal bilimlerle daha ilgili. Mühendislik mesela var mı? Var. Siz mühendislikte misiniz? Ne? Bilgisayar mühendisliği. Yani bir P C'yi söker takarım diyorsun. Nedir bilgisayar mühendisliği? Bazı, çok özür dilerim, sonra konuşuruz tekrar. Mikrofon ulaştırın arkadaşıma, sonra konuşmak üzere. Şimdi konuşmasın, şarkı söylemesini de engelleyin. Bazı okul isimleri hakikaten çok cazibeli oluyor ve yıllardır da ilgimi çekiyor. Yani temelde hani o isim ne vaat ediyor? Gerçek hayatta o okuldan mezun olunca yaşanan ne? Okulun içinde o müfredatı takip ederken durum ne? Onları insan hani o isimle değerlendirmek istiyor. Yani bilgisayar mühendisliği. Şimdi bilmeyen için herhalde iyi bir şey hissiyatı uyandırıyor. Ne yapılıyor orada merak ediyor. Mesela aynı şekilde uluslararası ilişkiler mesela hani hmm, uluslararası ilişkiler. Tacikistan ne yapıyor? İyi, iyi. Kazakistan gelişmek üzere, gelişiyor. Danimarka çok soğuk. Bana karşı yani.